Uluslararası arenada Turkish Star Wars olarak tanınan Dünyayı Kurtaran Adam aslında komik bir film yapma amacıyla çekilmiş bir yapım değildi.
Merkeze duyuru, yükseliyorum.
Ben de yükseliyorum Murat.
Tam tersine yönetmeninden oyuncusuna kadar herkes bu projeyi büyük bir ciddiyetle ele aldı. Fakat şartlar öyle zorluydu ki sonunda ortaya çıkan şey sinema tarihinin en ilginç kazalarından biri oldu. 1980'de yaşanan askeri darbenin ardından Türk sineması büyük bir dönüşüm arayışına girmişti. Artık modası geçmiş aşk filmleri ve iyice birbirine benzer Yeşilçam melodramalarından doymuş bir izleyici kitlesi vardı. Bu sırada dünya sinemasını adeta yeniden şekillendiren bir fenomen vardı. Star Wars Bölüm 4 Yeni Bir Umut. Türk yapımcılar bu filmi gördüler, etkilendiler ve bizim neden böyle uzay, galaksi, bilim kurgu işi bir filmimiz olmasın diyerek kollarını sıvadılar. Yönetmen Çetin İnanç ile yapımcı Kunt Tulgar, dev bütçelere sahip Hollywood bilim kurgu filmlerine rakip olabilecek bir Türk yapımı çekmeye karar verdiler. Ama bir sorun vardı. Para. O dönemde Türkiye'de ne bu kadar büyük bir bütçe bulunabiliyordu ne de bu kadar yüksek maliyetli bir filmin o bütçeyi amorti edebileceği sinema salonu ağı vardı. Tam bu noktada başrol oyuncusu Cüneyt Arkın devreye girdi. Tulgar'ın sözleşmeli oyuncusu olan Arkın, tarihi filmlerde kazandığı tecrübeyle tarihi aksiyon formülünü alalım, bilim kurgu formülüyle birleştirelim dedi. Böylece senaryo yazımı başladı. Uzay gemilerinden atlayan, uzaylılara karşı dövüşen, yıldızlar arası maceralara atılan bir Türk kahramanı. Bu sırada Arkın'ın geçmişteki kahraman rollerini anımsatan bir karakter söz konusuydu. Ama bu kez kale burçları değil, uzay gemileri. Bizans askerleri yerine de uzaylılar söz konusuydu. Çekimlerin başlama noktası olarak İstanbul dışında deniz kıyısındaki Kilyos sahilleri seçildi. Yaklaşık 300 bin dolar gibi o dönem için dev sayılabilecek bir bütçe ayrıldı. Bu Türk sinemasında ortalama bir film bütçesinin 3 katına yakındı. Kilyos sahillerinde Türk sinemasında daha önce görülmemiş ölçekte bir dekor, uzay gemisi maketleri ve başka bir gezegende uzay üssü izlenimi veren bir ortam kuruldu. Ancak doğa devreye girdi. Setin ve büyük maketlerin inşası bittiği gece Kilyos sahilini büyük bir fırtına vurdu. Dev dalgalar dekoru yıktı. Uzay gemisi maketleri kullanılamaz hale geldi. O noktada finansman tamamen tıkandı. Kunt Tulgar o kadar servetini bu işe yatırmıştı ki yeniden büyük bir bütçe toplaması imkansızdı. İşte o anda devasa bir yaratıcı ama etik dışı fikir doğdu. Yönetmen Çetin İnanç ve yapımcı Tulgar o dönemde Türkiye'de vizyona girecek olan Star Wars filminin bir kopyasını gizlice edindiler ve bu kopyadan sahneleri film için kullandılar. Gece boyunca makas ve yapıştırıcı ile bobinlerden sahneler kesildi. İhtiyaca göre yerleştirildi.
Ertesi gün film vizyona girmeden önce orijinal kopyalar sessizce iade edildi. Uzay sahnelerinin büyük kısmı bu şekilde temin edildi. Tabii bir başka teknik sorun vardı. Star Wars 16'ya 9 formatındaydı. Türkiye'de çekilen film ise hala 4'e 3 formatındaydı. Bu yüzden sahneler daraltılmış, bozulmuş biçimde ekranda yer aldı. Fakat o kadar kusur kadı kazında da olur mantığıyla yönetim bu sorunu da görmezden geldi. İşin çalıntı kısmı yalnızca Star Wars sahneleriyle sınırlı kalmadı. Sovyet-Amerikan roket fırlatma haber görüntüleri, Euro International Films şirket logosundaki şehir tasarımı, When Two Worlds Collide filminin kızıl gezegen sahnesi ve Sodom and Gomorrah filminin işçi sahneleri dahi filmde kullanıldı. Öte yandan Kunt Tulgar'ın arşivindeki plaklardan alınan müzikler de projeye tahsis edildi. Indiana Jones and the Raiders of the Lost Ark, Ben-Hur, Flash Gordon gibi filmlerden alınmış müzikler filmde kullanıldı. Dekor ve kostüm işine gelecek olursak, uzay gemisi sahnesinde kullanılan kask sokakta gördükleri bir motosikletli adamdan yarım saatliğine kiralandı ve dönüşümlü olarak Cüneyt Arkın ile Aytekin Akkaya'nın kafasına takıldı. Filmde ne ararsanız vardı. Esnek kağıttan kostümler, dev koca ayaklar, mumyalar, iskeletler, robot askerler. Her gün kullanılan kostümler çekimden sonra ya tamir ediliyor ya da kumaşlarından yeni kostümler dikiliyordu. Sonunda film tamamlandı ve Şubat tatilinde vizyona girdi. O dönemde özellikle çocuklar için bir olaydı. İlk kez Türk astronotlar uzay savaşçıları sahneleriyle karşılaşıyorlardı. Film çalıntı görüntü ve müziklere rağmen emeğinin karşılığını da aldı. Yalnızca İstanbul gösterimlerinden bütçenin yarısı geri kazanıldı. Çetin İnanç filmden elde ettiği gelirle bir Alfa Romeo aldı. Kunt Tulgar Mercedes ve yazlık villa sahibi oldu. Yapım firması Anıt Film'de binasını satın aldı. Cüneyt Arkın ise şöhretine şöhret kattı. Yıllar sonra Dünyayı Kurtaran Adam dünya sinemasının ilgisini çekmeye başladı. Akademisyenler, sinema yazarları bu Türk Star Wars fenomenini konuşur oldu. 2016 yılında sinema tarihçisi Ed Glaser filmi restore ederek 2K çözünürlükte yeniden yayınladı. Ve ortaya çıkan gerçek şuydu. Evet, bu film absürttü ama aynı zamanda imkansız koşullarda film yapma tutkusunun, saf yaratıcılığın ve inatçı bir sinema ruhunun da simgesiydi.